Hele ki yarın tekrar bir atak, hızlı açılış ve yükseliş görürseniz bilin ki kesinlikle kar realizasyonu gelecektir. Bu lafımı unutmasın Ereğliciler. Bunun altına sarkarsa bunun altından gün içinde bir tepki alımı veya ertesi gün bir tepki hareketi kesinlikle gelecektir.
Bunun üstünde ben kapanışlar görmediğim sürece arkadaşlar buranın yönü aşağı. Çok açık ve net.
Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Sarp Sagir. Bugün 9 Aralık Cumartesi. Dün bir video yayınlayacaktım fakat kendi borsa ile ilgili çalışmalarımızdan dolayı vakit bulamadık. Bugüne kaldı. Aselsan, Ereğli, Hektaş diyeceğim. Bugün detaylı fon durumlarını da inceleyeceğiz. Başlamadan önce kullandığım program HGV Trade gözüktüğü gibi. HGV Trade'in Instagram sayfasını açıklama kısmına bıraktım. Burada bu sayfa herkese açık ve ücretsiz bu arada. Burada analizler de var. Faydalı bilgiler oluyor. Yorum yapıp sorularınızı iletebilirsiniz. Ayrıca açıklamalarda Telegram kanalım da var. Burada size şu an her hafta olduğu gibi hisse oylamasını sunuyorum ve kazanan hisseyi ekstra olarak YouTube harici analiz ediyorum. Burada faydalı bilgiler var. Burada hisse söylemiyorum. Hiçbir yerde söylemiyorum. O şekilde o amaçla geliyorsanız boşuna gelmeyin. Öğrenmek isteyenler varsa onlar gelsin, daha faydalı olacaktır. Kendi analiz grubumla yaptığım analizlerin sonuçlarını paylaşıyorum. Ne dedik, ne oldu şeklinde öğretici ve eğitici bir grup olarak kalmasını istiyorum. Şimdi bir de ücretsiz kısmı HGV Trade'in şöyle göstereyim. Ücretsiz analizler hgvtrade.com'a girdikten sonra aşağıda. Buna tıkladığınız zaman borsa hedef fiyatları, bunlar yatırım kuruluşlarının, fon portföylerinin verdiği hedef fiyatlar. Halk Yatırım, Oyak Yatırım gibi gibi. Burada örnek olarak Torunlar Gayrimenkul hedef fiyat 62 verilmiş Oyak Yatırım tarafından. Kapanış fiyatı 34 olunca hedef fiyata gidene kadar %80 potansiyeli var. Bunları da HGV Trade sizler için otomatize etmiş, otomatik olarak güncelleniyor ve potansiyeller hedef fiyatlara giderse Ne kadar olduğunu size gösteriyor. Bu da bir fikir verme açısından önemli. Şimdi Aselsan diyeceğiz. Şöyle fon analizi kısmından başlayacağım Aselsan'da. Daha sonra ardından Ereğli Hektaş diyeceğiz. Şimdi Hektaş'ı zaten daha önce de bahsetmiştim. Neden uzun zaman önce çektiğim videolarda. Şimdi bugün de bakacağız yeni veriler ne diyor. Şimdi Aselsan'dayız. Eski verileri zaten analiz ettik. Ekim, Kasım. Bakın burada Ekim 79 fon tutuyormuş. Kasım'da 77'ye düşmüş. Çok bir fark yok aslında. Buna bir yorum yapmak tek başına doğru olmayacaktır. Olumlu veya olumsuz. O yüzden aşağı gidiyorum. Devam ediyorum alımlara. Bu 77 fondan ilk 10 fonun ağırlık dağılımı tematik fonları hariç, yani teknoloji savunma fonları gibi %10'un üstünde tutamıyorlar. O yüzden ilk 10 fona bakınca %7,5'ları görmek Aselsan için güzel. Neden? Çünkü %10 kapasitesi olan bir fonun %7,5'unu Aselsan'a ayırmış olması bir beklentinin ve potansiyelin mevcut olduğunu gösteriyor. Aşağı geliyorum. Burada bakın Ağustos'tan beri artan bir ağırlık ortalama var. Yani bu da önemli. Neden önemli? Çünkü Ağustos'tan beri bakın şöyle bakarsak 71 fon %3,38 ile tutuyormuş Ağustos'ta. Eylül'de yine 71 fon %3,76'ya çıkmış. Bu ne demek? Fon sayısı aynı ama alımlar artmış demek ki ortalama artmış. Devam ediyorum. Ekim 79 fona çıkmasıyla artık 4.4'e çıkmış. 77 fona inmesine rağmen 4.67 hala artış. Yani burada Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım bir artış, sürekli bir fonlar tarafından giriş olmuş. Bu ayda giriş var. Bu ayda giriş olmuş. Bu uzun giden 1, 2, 3, 4 aylık bir süreç. Bunun ardına, yani bu ayın içinde bu uzayan süreçte kar realizesi yapmak isteyebilirler mi? Bu bir soru işareti olarak aklımıza gelmeli. Şu an bu görünüm güzel fakat ertesi ay burada artık azalma görürsek bu süreci tamamlamış, bu ayda realizeleri yapmış yorumunu yapabiliriz o zaman. Buna dikkat etmek gerek bu ay içinde. Şu an görünümü evet yukarı doğru alımlar olsa da bu ay içinde 4 aylık bir yükseliş alım süreci var. 5. aya devam eder mi yoksa bu süreç realize olarak yansır mı, ona teknik grafikte bakacağız. Şimdi şöyle trend takipçimizi ve destek dirençlerimizi açalım. Yazıları büyütelim. Şimdi Aselsan'da daha önce verdiğim bir seviye vardı arkadaşlar.
Hatta iki seviye vardı. Kendi analiz grubumuzda Aselsan'ı 42.80'lerde 49 direncine hareketi var olarak analiz etmiştik. 20 Kasım 1, 2, 3, 4, 5, 6. iş gününde ona ulaşmış. Yani piyasada çok komik şeyler görüyorum. Uzun vadede potansiyeli olan bir hisse deniyor. Ne kadar uzun? Yani çıktığı zaman mı o uzun olacak? Yükseldiği zaman mı? Yani 5 sene sonra yükselirse evet uzun vade demiştim. 5 sene sonra yükseldi yorumunu yapmak için mi? Bunlar gerçekten gülmekten kendimi alamıyorum böyle Twitter üstadlarına. Burada bir yorum yapılacaksa bu hedefe kısa vadede gitmeli. Şimdi gel gelelim 49 seviyesini niye vermiştim? Bunu Telegram'da da önemini gösterdim. Şu bocalamayı. 49'un bir anlamı var çünkü. Şöyle genişletirsek zaten göreceksiniz. 49'un üstü kalıcı olamayan bir fiyatta tekrar 46-42'ye geri çekilir yorumunu yapmıştık. Nitekim bu gerçekleşti. Şimdi çok önemli olan şey 46-42. Sadece bir seviye. Neden? Çünkü şunu söyleyeyim. 46-42'nin üstüne atamıyorsa Aselsan, bahsettiğim realizelerin geleceği bölge işte burası. Yani 46-42 altında Aselsan'dan bir beklentiye kısa vadede girilmemeli. Ha, bu demek değil ki Aselsan bir sene sonra farklı yerlerde olmayacak. Arkadaşlar yani bir sene, 3 sene bunlara şu an ülkenin de durumunu ele alarak benim bu kadar vaktim yok. Benim teknik analizim en kısa zamanda en yüksek marjı elde etmek üzerine kurulu, zaman kaybetmemek üzerine kurulu. O yüzden 6 benim için zaman kaybı yeri olur. 46-42'nin altı. Bunun üstüne atmadığı sürece Aselsan'da bir yükseliş potansiyeli görmem, onu bir söyleyelim. 46-42'nin üzerine attığı zaman atar ise 49 tepkisi yine gelecek. Şimdi burada önemli olan şey şu olacak. Tepki 49.71'lere kadar devam eder. Fakat burada nasıl ki 46-42 çok önemli dediysem burasının da önemi şu. 49.70 geçilmiyorsa bu hareket tepki hareketi olarak kalacak ve tekrar 46-42'ye geri dönecek. Ha geçilirse işte o zaman şurada gördüğünüz yükseliş var ya daha önce bahsettiğim. Bunun benzerini ancak ve ancak 49.70 geçildiğinde görürsünüz arkadaşlar. Orası geçilmediği sürece şu hareket gayet mümkün. 46-42 altında da olumlu bir yorum yapmak doğru olmayacaktır. Şimdi Ereğli'ye geçiyorum.
Ereğli'nin de fon durumuna bir bakacağız öncelikle. Ondan sonra grafiğimizi açacağız, yorumu devam edeceğiz. Şimdi Ereğli için çok yazı, mail ve mesaj geliyor. İşte bunu zaten daha önce analiz etmiştim ama kimse kulak vermiyor tabii ki. İnsan Twitter'da kendi hissesi için olumlu ne yazılıyorsa ona kulak veriyor. Bu da sizi ne yapıyor arkadaşlar? Yatırımınızı zaman kaybına sürüklüyor. Şunu unutmayın, insan psikolojisi her zaman duymak istediklerini öncelikle seçer. O yüzden objektif olmaya çalışın. Şimdi Ereğli'nin şöyle bir geçmişine bakacağım. Niye Ereğli'de hareket yok, niye yok? Ben size söyleyeyim. Şimdi Şubat'tan ele alalım. Bakın 54 fon %4.84 ile tutarken bu Mart'ta 56 fona çıkmasına rağmen 3.95'e düşmüş. Yani ne demek bu? Her tepkide, her yükselişte satış yapılmış. Yani bunu gören bir yatırımcı zaten burada bir beklentinin olmadığını, tam tersine çıkışlar olduğu için bir sürede beklenti olmayacağını bilmeliydi. Burada da devam ettiği zaman bakın Mart 3.95'ten Nisan'da 3.6'ya düşüyor. Mayıs'ta 3.57, ufak bir yatay diyebilirim. Bu artış bile değil. 3.59, 3.61, 3.67 yatay periyot devam ediyor. Şimdi yani para fonları bunu almadığı sürece bu hissenin yükselmesi mümkün değil ki. Bu görüntüyü görüp yükseliş beklemek sadece dediğim gibi kalburüstü analizcilerin yazdıklarını evet benim elimde var o yüzden bu da yükselecek yazmış. Buna körü körüne inanmak. Sizin duygularınızdan biraz uzaklaşmanız, onları törpülemeniz şart arkadaşlar. Şimdi gel gelelim şu anki durumuna. Bakın 3.29 Ekim'de 3.29'a kadar düşüyor. 65 fonda 3.29'dan 3.55'e çıkmış. Şimdi bu çok büyük bir yükseliş değil. Onu bir kere söyleyeyim. Yani BIST 30'a lokomotif olacak bir yükseliş çeşidi değil. Fakat şu görüntü harici bu bir tepki mi? Az da olsa, yani çok az da olsa bir tepki mi? Evet. Buraya artı işareti konulur mu? Evet. Olumlu yönünden bakarsak bu dediğim gibi BIST 30'un lokomotifi olamasa da en azından şu görüntüyü bir kırmış gözüküyor. Ufak bir artış var. Yani fon sayısı azalmasına rağmen kalan fonlar ufak ufak bu son zamanlardaki düşüşte ekleme yapmışlar görüntüsü var. İlk 10 fona bakınca da yani 10. fon %5.75 ile tutuyor. Hani bunun 6-7'lerin üzerinde olması daha şık olurdu ama kötü değil. O yüzden eski görünümünün bir tık iyisine geçmiş yorum yapmak sanırım en doğru yorum olacaktır. Kimseye de bizde zaten uçacak, kaçacak hayal satma yok. Objektif neyse, ne gösteriyorsa teknik onu söylüyoruz. Şimdi gelelim bunu bir grafikte bakalım teyidine nasıl olacak. Zaten dediğimi büyük ihtimal bu grafikte şu an gösteriyor. Ben görmeye başladım. Şimdi size de anlatacağım. Şimdi şunu söyleyeyim. Bir kere ereğli düşüş trendinde arkadaşlar. Düşüş trendinde. Hatta şöyle trend süresine de bakalım ki orada düşüş trendinin geçmişteki algoritmik verilere göre ne kadar devam ettiğine bir göz atalım. Çünkü o trend süresinin değişme süresi önemli. Yani şuradan giriyorum. Diyoruz ki düşüş trendi, ayı trendi. Geçmişte en az 26 iş günü sürmüş. Henüz 17 iş gününde. Yani en erken değişme süresini yakalasa bile burada 9 iş günü, 2 hafta bir süresi var. Ha, ortalama bu birebir minimumda değişecek diye bir kaydı yok. Ortalama süre bu verilerin toplamı 57. Buna da 40 iş günü var. O yüzden henüz bu verilerin dediğim gibi yavaş kıpırdanmanın bu da teyidi. Biraz daha zamana ihtiyacı var gözüküyor bu düşüş trendinin bitmesi için. Şimdi düşüş trendlerinde şöyle bir şey vardır. Düşüş trendleri çok düşüş trendine geçti mi bir süre en iyi ihtimalle yatay yapacak ve bu süreyi yiyecek mecbur. O yüzden düşüş trendi bekleme süreleri biraz sıkıntılı olabilir. Burada 42.74 seviyesini bir işaretleyeyim. Önemini birazdan anlatacağım. Bir de 41.26'yı işaretleyeceğim. Şimdi Ereğli'nin önünde iki tane önemli seviye var. Bir, 41.26. Önemi ne? Ereğli bu seviyenin altında olduğu sürece, bu seviyeyi geçemediği sürece, bakın en iyi ihtimalle diyorum yatay bant oyalanma süreci devam edecek. Neden bu seviye? Şurada da bir örneği var. Bakın 41.26'yı işaretledim. Geçilemeyen fiyat ve sonucu. O yüzden ilk etapta 41.26 geçilmiyorsa Ereğli'de bir potansiyel olmayacak, bu bir. 2. 41.26'yı geçilmediğini altını anlattık zaten. Hocam bunu geçti.
Zaman geçti. Trendi biraz eritti, yedi. O zaman da 42.74. Bunun üstüne atarsa bu trend artık değişmeye başlıyor ve yükseliş trendine geçiyor yorumunu yapacaksınız. Bu kadar basit. 42.74 geçilemiyorsa dediğim gibi yine oyalanma süresi, o trendin ortalamaya ulaşma isteği devam edecek Ereğli'de bu şekilde. Şimdi Hektaş diyeceğiz arkadaşlar. Hektaş. Şimdi Hektaş'ta da trend süresinden başlayacağım. Fon analizine doğru gideceğim. Detaylandıracağız iyice onu. Şimdi trend süresini şöyle yorumlamak lazım. Düşüş trendinde anlık trend süresi düşüş trendi 72 iş günüdür. Devam ediyor. Geçmiş verilere baktığımızda algoritmik verilere düşüş trendi ortalama olarak 64 iş günü sürmüş. Maksimumda 85 iş günü sürmüş. Şimdi bu birebir olacak diye bir şey yok. Geçmişte atıyorum 90 trend yaşadıysa bunların ortalamasıdır. Şimdi gelecek 91. trendde ne olacak? Bu ortalamayı ya yukarı ya aşağı çekecek sonlandığı güne göre. O yüzden bu bize bir fikir veriyor tabii. Bu şu an maksimum süreye yaklaşıyor. Yani 13 iş günü. Bu da 2 hafta 3 gün yapar borsa iş günü. Yani kısa bir süre kalmış gözüküyor bu trendin değişmesi, yükseliş trendine geçmesi için. Şimdi yükseliş trendine geçmesi demek harıl hurul yükselecek anlamına gelmiyor. Bunu konuşacağız. Neden? Şimdi Hektaş'ta da hocam niye bayağıdır bekliyoruz? Niye hiçbir şey olmuyor? Size söyleyeyim. Daha önce de söyledim. Bakın Haziran'dan beri şu grafiğe bir bakın. %2,46, 11 tane fon varmış içinde. BIST 30'a göre az. %2,46 ile tutuyorlarmış. Dedim ya %10 kapasiteleri var bunların. Niye 2,46 tutuyorlar? Çünkü demek ki beklentileri yok. Bu para fonları para kazanmak üzerine kurulu. %10 alabilecekken 2,5 almışsa ortalama demek ki potansiyel çok düşük. Devam ediyor. Temmuz'da bu 2,46 1,88 oluyor. Artık iyice yani diyor ki ben tepkilerde vereyim, bundan bir şey olmayacak bir süre. Bunu gördük ve devam ediyor. Ağustos'ta da satışlar devam ediyor. Zaten şunu gören bir beklentinin olmadığını anlamalı idi. Devam etti, devam etti. Bakın Ekim'de çok ufak bir toparlanma.
Ve Kasım'da yine Eylül ayı miktarına geri dönüş. Bakın arkadaşlar, tutan 9 tane fon var. Sadece bir tanesi %3'ün hemen üzerinde. Diğerleri %1, %1, hatta %0. Şimdi %10 kapasitesi varken bunlar neden %1 tutuyor? Demek ki henüz beklenti oluşmamış. Bunu söyleyelim. Diğer aya ne olur? Bu ay toparlama olur mu? Bilemiyorum ama şu an BIST 30'u sırtlayacak görünümde hiç değil. Çok yorgun bir görüntüsü var. O yüzden yani bu %1'lerle çok BIST 30'un içinde parlaması çok zor. Burada şu an henüz bir çıkış emaresi yok. Şimdi grafiğe gelelim. Burada bu grafiğin üzerine bu verileri koyalım ve hepsini birleştirelim. Şimdi Haziran dedik ya arkadaşlar, bakın Haziran'da zaten yani geçmiş kısa vade zirvesini görmüştü. O veriyi bilen biri bunu sonucu da aynı şekilde gerçekleşeceğini biliyordu. Bunu da analiz grubumda da sık sık Haziran'dan bu yana uyardım. Uyarımızı dinleyenler vakit de kaybetmedi, marjı da kaybetmedi. Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Seviyemizi işaretleyelim. 1, 23-25 geçilmedikçe Hektaş oyalanmaya devam edecek. Ve yatırımcılarını üzmeye devam edecek. Bu bir. 23-29 trend direncine burada ilk temas gelmiş, geçilememiş. Genelde öyle olur. 23-90 geçilmediği sürece Hektaş'tan arkadaşlar bir beklentiniz olmasın. 23.90 geçilirse, burada artık kapanışlar gelirse Hektaş'ta trend değişiyor. Artık yükseliş trendine geçiyor yorumunu yapmak doğru olacak. Yani 23.90'a kadar kısaca Hektaş'ta bir potansiyel görmüyorum. Bunu söyleyeyim. 23.25 geçilmedikçe de burada oyalanmaya devam edecek arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Mutlaka diğer hisselerin videolarını da izleyin. Size fikir vermesi açısından. Genelde yatırımcının yaptığı hata şu oluyor. Sadece kendi hissesini izliyor. Halbuki bazı hisselerde belki daha iyi fırsatlar var. Burada yaptıklarımın hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Teknik analiz ve eğitim çalışmasıdır. Pazartesi bir video daha çekeceğim. Orada görüşmek üzere.